Medya hesabında bir reklam gördüm. Hanımım da tıklamış buna. Benim ismimi ve soy ismimi vermiş. Bu arkadaşlar daha sonra benimle irtibata geçti işte. on bin T L kredi vereceğini söyledi bu G S M hesabındaki kişi. Ve iki gündür beni hani arayıp arayıp söylüyor işte. Faturam vardı benim. Faturamı yatırmamı söyledi. beş yüz dört T L'lik bir faturam vardı. Sonra bunu ben yatırırsam bir, bir ay bekleyeceğimi söylediler. Krediyi kullanamayacağımı söylediler. Bir ay beklemeyeyim diye de kendileri yatırmamı, hani kendileri yatıracaktı. Kabul ettim. Yatırdılar. Sonra benden T C'mi ve kimlik bilgilerimi istediler. Ben de vermeyince hak, dekont istediler işte. Tekrar yatırdıkları ücreti talep etmemi istediler. Talep etmeyince de tekrar ve tekrar mesaj atmaya başladılar işte. Son olarak attığı mesajda arkadaşın şöyle. Beyefendi yatırdıysanız zaten A T M'de arızada varsa da dekont işleminden bakabiliriz yatırdığınız ücrete dedi. Ben bunlara yatırdığımı söyledim. Dolandırıcı olduğunu anladığım için. Ve ücreti yatırmadım ben zaten onlara.
Peki sen onlara en son ne mesaj attın?
Ben onlara en son, bir saniye hemen okuyorum. En son attığım mesajda hakkınızda hakkınızda savcılığa suç duyurusunda bulundum. Böyle binlerce kişiyi mağdur edip paralarını, umutlarını çalıp geri vereceğim diye, yok şu yok bu. Bir daha aramayın sakın dedim ve bir daha da aramadılar.
Peki bundan sonra hiçbir arama yapmadım size.
Yok hayır, arama yapmadılar. Tekrar da rahatsız etmediler beni. Yani arkadaşlar demem şu ki böyle şeylere inanmayın. Yani herkese böyle arayıp yok ben savcıyım, yok ben polisim deyip para istedikleri zaman kanmayın derim. <clears throat>
Peki şu an senin nasıl oldu? Fatura mı yatırdılar?
Benim faturamı da yatırdılar, evet.
Ne kadarlık fatura?
beş yüz dört T L'lik bir faturam vardı. Geri ödemesini de yapmadım ne yazık ki. <laughs> Yani dolandırırken dolandırıldı arkadaşlar.
Peki, e, peki e, seninle nasıl irtibat kuruyorlardı?
Bu şey S M S yoluyla, yani normal bir G S M numarasıyla, kendi kişisel şahsi, şahsiye ait bir numarayla biri kapatıp çok garip geldi işte.
Peki bu durum sana garip gelmedi, gelmedim zaten.
O yüzden de şüphelendim zaten, dolandırıcı olduğunu anladım ve bu durum üzerine de ben tekrar G S M şirketini aradım, kendi orijinal yerine ve bu böyle bir şeyin olmadığını iddia etti ve böyle şeylere inanmamamız gerektiğini söyledi. Bunun üzerine ben daha çok sinirlendim ve daha çok mutlu oldum aksine. Alo.
Alo.
Dolan
Ses vermiyor. Alo.
Beyefendi buyurun.
sizi şikayet ediyorlar.
Sizi ben şikayet ettim ama
Hiç telefonunuz çekmiyor galiba.
telefonum çekmiyor mu?
Sesiniz çok geriden geliyor beyefendi.
E, dün aramıştınız da beni.
İsim neydi?
Turan.
Savcıya şikayet.
Bakalım hemen. Turan Beret mi?
Evet, Turan Verep.
Turan Bey, ee, sizinle dün görüşülmüş galiba bu faturayla ilgili. Bunu ne yapacaksınız? Ee, nereye varmayı planlıyorsunuz bu şekilde?
Dün beni dolandırmaya çalıştı arkadaşlar. Ben de şikayette bulundum savcılığa.
Bundan sonra yasal işlemleri başlar.
Bundan sonra da zaten yasal işlemlere başlandı.
Beyefendi, e, sizin faturanız ödenerek e, siz nasıl dolandırılabilirsiniz?
Fatura ödenerek nasıl dolandırılabilir diyor. Ya benden geri ücret talep ediyor.
Asıl siz faturanızı ödettirerek siz dolandırıcı konumuna düşünüyorsunuz, düşüyorsunuz beyefendi.
Kimlik bilgilerimi istiyor arkadaş. Anlamadım.
Siz kendi faturanızı ödettirerek siz dolandırıcı konumuna düşüyorsunuz, düşüyorsunuz şu anda, farkında mısınız?
Ama siz bir G S M yeri olduğunuzu iddia ediyorsunuz bana.
Buyurun.
Siz bir G S M'de çalıştığınızı iddia ediyorsunuz ve şubem olduğunu söylüyorsunuz. Şubeniz olduğunuzu.
Beyefendi, telefonunuzda mı problem var bilmiyorum ama sesiniz çok geriden geliyor. İsterseniz kapatın, ben arayayım sizi.
Bundan sonra mahkemede görüşelim.
Tamam neyse, bundan sonra görüşürüz zaten mahkemede.
Buyurun.
Tamam, bundan sonra mahkemede görüşürüz zaten diyorum.
Siz bilirsiniz. Ben o zaman hattınızı kapatıyorum kullanıma.
Tamam.
Tamam. Görüşürüz, iyi günler.
Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle şeylere inanmayalım. Arkadaşlar duydu zaten telefonda. Yani bundan sonra yasal işlem başlattım zaten. Gerisi de artık adalete kalmış bir şey. Böyle şeylere inanmayalım. Diyeceğim bu kadar. beş yüz dört T L faturam da burada arkadaşlar, ödemiş durumda. Ödenmemiş fatura bulunmamaktadır yazıyor.
Yani faturanı ödediler.
Evet, faturamda da değer.